Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zula videosuyla karşınızdayım. Zula serisi gelecek bu arada, haberiniz olsun. Şöyle tek başımayım, karşımda 10 kişi falan var. Yeni başladık, evet, gördüğünüz gibi. Şöyle karla bakalım bir, hop kardeşim senin o kafanı ben bir alayım. Hop sen de gel. Şöyle. Uf. Çok inceden. Çok ince abi. Vay. Al işte. Tam diyecektim bıçak ha. Bu arada arkadaşlar oraya böldüm. Çünkü ses gittiği için oyundan çıktım, hemen sesi ayarladım. Tekrar girdim. Oraları böldüm siz sıkılmayın diye. Şöyle hop seni şöyle bir alayım. Kardeşim sana deagle atmam yok mu? Seyirciler şöyle bir mutlu olsun. Evet hop gördüm bir kişi orada. Seni şöyle alayım. Abi bu ne abi? Abi bu ne? Çok kalabalık ya. Tek başıma 10 kişiye karşı savaşıyorum abi. Sniper'la deneyelim şansımızı. Çık göster, göster oradan. Abi bir de korkarak oynuyorlar. 10 kişi benden korkarak oynuyor abi. Skora bak. Aramızda hiçbir fark yok bu arada. Şöyle karla bekleyeyim ben bir. Ses alıyorum. Hop kardeşim alayım senin o kapı. Al işte. Arkadaşlar görüyorsunuz. Birini öldürüyorum, gelip diğeri sıkıyor. Arkamdan geliyor. Nereye geliyor? Al işte. Tövbe. Ne sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hop seni şöyle alayım. Orada bir kişi var. Hop seni de alayım kardeşim. Deagle atmam var mı? Evet. Göster abi. Bir deagle'ım var. Abi korkarak oynuyorlar. Çok korkarak oynuyorlar abi. Neyse ki killimizi aldık abi. Çok güzel. İki taraftan da ses geliyor şu an. Arkamdan geliyor. Bir de evet. Neyse sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Devam. Bir sniper'la deneyelim bir daha şansımızı. Şöyle bir quick attım, olmadı. Hayda. Neyse bir kendimize gelelim abi. Bak ya, birini öldürüyorum, diğeri sıkıyor. Neyse avı aldım abi. Bekle lan şimdi. Bu sizin için arkadaşlar, pompalı. Eminim ki rahatlayacaksınız. Rahatlama videosu. Zink birini aldık. Gel abi gel. Gel. Göster abi bana. Çık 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 çık. Bir kişi. Hop seni alayım. Aa neyse güzel. İyi pompaladık arkadaşlar.
Ava geçtik tekrar taarruzumuza. Şöyle bir yukarı bakalım. Şuraya bir bomba atalım öncesinden. Peşimizden geliyorlar çünkü. Bakalım burada adam var mı? Evet, geliyor geliyor geliyor. Aşağıdan geliyor iki kişi. Hop, seni şöyle alayım. Seni de şöyle alayım kardeşim. Çok temiz, çok temiz abi. Çok temiz. Hop, seni de alayım. 3 kilimizi buradan bebek gibi aldık abi. Abi bunu oynamayalım bence. Neyse, oynadık artık. Sıkıntı yok. Cesaretli olan her zaman kazanır arkadaşlar. Hemen yeniden doğduk. Bu arada bizim takım yavaş yavaş toplamaya başladı. Tek kişiyken bir anda eşit olmaya başladık. Güzel. Güzel. Şimdi iki tarafta eşit durumda. Gelin bakalım sizi benim elimden kim alacak abi. Çık baba, çık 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 çık, hop. Göster abi, çık. Temiz. Aşağıya bakalım bir de. Aşağısı da temiz. Aldık zaten, tertemiz şu an. Sniper'ı var ileride. Çok göstermemem lazım. Sniper anında kafadan indirir. Derken avuğa öldük. Neyse, sorun yok abi. Bak bak, sniper deniyor. Sniper var abi, oynayamayız oraya. Anca çatı oynarız, bir de sol tarafa gidebiliriz. Sağ tarafta full sniper kesiyor. Burada temiz gibi zaten. Ses aldım. Şöyle aynen sen alayım kardeşim. Ne kadar güzel öldü bu arada arkadaşlar. Başa sarıp sarıp izleyin. Terapi.
İki kişi.
Bunu da aldık çok güzel bir şekilde. Yine gelecek bu bence, akıllanmayacak. Az çok tahmin ediyorum. Sesi de geliyor zaten. Yine geliyor. Ama bekliyor da, pusuyor büyük ihtimalle. İlla gel abi diyor aşağı. Çatışalım diyor. Ben pusmayı seviyorum diyor. Neyse geliriz abi. Biz de gideriz o zaman. Davete icabet etmek gerekir. Şöyle şöyle hop kardeşim, ne oldu? Ne oldu? Beni çağırdın. Geldik.
Bak bak, bomba attı aşağıdan bak yine. Bombalarla öldürecek adam bizi ya. Şuraya ufak bir sis attım şöyle. Bir kafa karıştırma maksat. Çıktı. Vay. Delikanlı ya, öldürdü bizi. Ben yine gelir miyim o çatıya? Geliyorum. De ses alamıyorum şu anda. Ne oldu lan? Ha? Hem de tam kafadan. FB Angle hesabı. Bu arada buradan Furkan'a da selam olsun. Şöyle etrafı tekrardan bir kesiyoruz. Ses var. Ortalık çok karışık. Kimin nerede olduğunu anlamıyorum artık. Bura temiz. Şöyle Deagle'la artık şov yapmak istiyorum da. Evet. Demiştim, ortalık karışık. Her yerde pusuyorlar abi. Ama iyi aldık ya. İdare ettik. Tek başımıza 10 kişiye karşı mükemmel bir video oldu bu arada. Buna like abanın abi. Abanın. Zula'nın devamı gelecek. Bak ya, yine ses gitti arkadaşlar. Bunun sesi bir ayarlayayım ben. Tamamdır. Şimdi girdik. Şöyle sniper'la bir baktık. Tertemiz. Buradan var mı? Var mı gösteren? Deagle'la oynayayım beni. Sniper sıkıntı olur yakından. Quick deneriz ama biraz sıkıntı olur. Yani açı olarak. Hop, şurada bir kişi duydum. Nasıl yemedin sen o quick'i? Sen o quick'i nasıl yemedin abi? Öldü neyse o. Tekrar aynı yerde pusan sniper'lar var. Gösterdiğim gibi indirirler. De sol tarafımda ses alıyorum. Sol tarafa doğru bir bakalım. Derken evet, öldük arkadaşlar. Tam o anda öldük.
İki kişi lider katili.